Böyle fitili de var. Burada özellikle kapalılar için çok fazla ürünler var. Selam herkese, ben İrem Turhaner. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Fındıkzade Pazarı'nı gezmiştik. Şimdi ikinci kısmını geziyoruz. <laughs> Şimdiye kadar kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok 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 mutlu olurum. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Başlıyoruz. Burada da bir taytçı var hemen. Burayı da çekelim. Yine spor üstlere bakalım. Burada çok uygun oluyor. Böyle fitili de var. Bunları evde giydiğim zaman böyle sentetikleri sevmiyorum. Daha pamukluları seviyorum ben. Ama spor için bunlar çok ideal oluyor. Fanila gibi olanlar da 10-15 TL. Atlet gibi olanlar diyelim. Şurada da taytlar var. Kısalar yazmıyor. Bakayım bir dakika, yazıyormuş. Bunlar 10 TL'ymiş. Kısa olanlar. Uzun 35'e var. 20'ye var şurada. Pazardaki olaylar olaylar. Buraya araba gelmiş. Kimse yürüyemiyor. Böyle bu halde. Sıkıntı. Pazar hiç kalabalık değilmiş gibi, bir de bu arabanın olayıyla uğraşıyoruz şu anda. Her yer inanılmaz. Şu şekilde şirin şirin tatlış tatlış çocuk üstleri var. 80 TL yazıyor herhalde, şöyle takım olarak 80. Burada özellikle kapalılar için çok fazla ürünler var. Mesela şöyle etek 75 TL. Kalabalıktan çekemiyorum asla. Çok kalabalık. 130 lira şöyle etekler. Pantolonlar 60 TL, tril tril olanlardan. Etekler de 130 TL. Renkleri mor var, lacivert var. Şöyle uzun tunik gömlekler 150 lira. Burada genel olarak kredi kartı da geçerliymiş. Şunlar 95 TL. Kot jeanler, şortlar 70 TL olmuş. Pantolonlar da 80 TL olmuşlar.
Geçen seneyi falan hatırlamayayım diyorum. Yine hatırlıyorum. 35 liraya falan jean short almıştım. Hatta 25 de olabilir. Ortopedik. Ortopedik konuşamadım. Ayakkabılar 150 lira. Bu terlikler 100 TL. Evet, bu deriler de 195 TL olmuş. Eski fiyatları artık hatırlatmayacağım. Hatırlatmıyoruz. Moral bozmuyoruz. Bu kısımda. Şunun modeli çok tatlıymış bu arada. Detaylarına bakın. Güzel. 195 liraya. Bunlar da devam. Yine 195. Daha çok spor modeller var sanki burada. Bakın bunu denedim. Gayet güzel bence modeli. Arkasını bağlamadım ama rahat da. Topuğu da böyle. Bu rengini de denedim. Bu da çok tatlı. Bu simli gibi biraz. Bir de şöylesi var. Bu modeli beğendim galiba. Bunlardan alacağım yani. Gayet kaliteli. Bakın buradakiler de 165 TL. Buradakilere de bayıldım. Şu pembeye özellikle bayıldım. Yani bir de benim numaram galiba, alacağım bunu. Elimde <laughs> tutuyorum böyle. Kimse kapmasın diye. Çok tatlış güzel ürünler var. Hepsi deri. Hepsi deri yani. O yüzden çok başarılı. Şu modelleri de sevmeye başladım. Onlar da tatlı. Bir tane sandalet aldım. Gerçekten çok güzeller. Çok hoşuma gitti. Çok içime sindi. Videonun sonunda zaten göstereyim, denemeli olarak gösteririm. Bir tanesini zaten göstermiştim, o sandaletlerden birini aldım. Bu şekilde takıcılara bakmazsam olmuyor biliyorsunuz. 7,5 liraya çok uygun. Bakın. Minnak minnak takılar. Bunlar yazın çok hoş oluyor. Bikinilerin üstüne falan. 7,5 lira. Burası da 7,5 lira.
Bunlar 12,5. Burası da 15. Ve bel zincirleri 20 TL. Göbek zinciri. Şık şık çantalar var. Bunları da bir soralım. 180 TL'ymiş. Bilginiz olsun böyle modelleri sevenler için. Çok bunaltıcı bir hava var. Artık ben gidiyorum. Eve gidip ayakkabılarımı deneyeceğim. İki tane deri ayakkabı aldım biliyorsunuz. Başka da bir şey almadım. Onları giyip gösteririm. Şimdi buradan artık çıkıyorum. Çok bunaldım. Hava da bir nemli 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 havalar geri geldi maalesef. İnanılmaz susadım. Siz de şu anda bir bardak su için yazın bol bol su içmemiz gerekiyor. Ve tata, bu pembe ayakkabıları aldım. Maskülen ayakkabılar. Bunları çok beğendim. Bundan başka da yoktu. Tam bedenimi buldum. Hem çok rahat hem de çok tatlı. Tabii bu arada eve geldim ben. Kitabımı okudum, kahvemi içtim. Çekmeyi unutuyordum neredeyse. Yeşilköy pazarında gümüş rengi çok beğenmiştim. Aynı bunun gibiydi modeli. Maskülendi. 200 TL satılıyordu. O da tamamen hakiki deriydi. Çok aklımda kalmıştı. 200 TL'ydi yani. Birkaç ay oldu annemle gittiğimiz zaman. Ona da bakabilirsiniz videoya. O da güzel olmuştu. Bu pembeyi 165 TL'ye aldım. Bu arada alırken de yabancı bir kız sordu. Onu nereden aldınız, onu nereden aldınız falan diye ama başka da yoktu yani. Belki büyük bedeni vardı galiba ya da başka bir rengi mi vardı ama yani yok gibi bir şeydi. O yüzden bayağı bir şanslıyım bu konuda. Şimdi diğer sandaleti göstereceğim. Onu göstermiştim, hangi renk olduğunu belki de tahmin etmişsinizdir. Ve evet, bu sandaletleri, bu hardalları aldım. Çok güzel gerçekten, detayları şurada şöyle dikişleri falan var. Renk tonu da çok hardal hardal değil, ten rengi gibi. Bayağı beğendim, bayağı başarılı ve çok rahat. Kendi bedenimden bir beden büyük aldım. Gayet başarılı. Yani bu da 195 TL'ydi. Benim bir tane butonlarda var ama ondan çok sıkıldım. Yani herkeste olan bir model. O yüzden bunu çok sevdim ben. Böyle tatlış bir model. Turuncu denemiştim. Turuncuda böyle hafif simler vardı. O da çok aklımda kaldı. Acaba onu da mı alsam diye de düşündüm. Çünkü çok kaliteli ve çok rahat yani. Yumuşacık, şu an hala ayağımda. Bunları aldım. Bir tek bunları aldım. Umarım bu pazar videomu da sevmişsinizdir. Video yine 2-3 part olacak. Beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Orada da hep Reels'lar paylaşıyorum. Kombinler paylaşıyorum. Bayağı bir uğraşıyorum. Bu arada biraz dağılmışım gerçekten. Şimdi ben biraz daha dinlenmeye devam. Yeni videoya kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Öpüyorum. Görüşürüz.